Evet, değerli arkadaşlar, hepinize öncelikle merhabalar. Şimdiki konuşacağımız konu gerçekten çok önemli bir konu. Denemenin nasıl çözüleceğiyle ilgili. Çünkü bunu artık denemeye sıfırdan başlarken bunu iyice bir alışkanlık haline getirmek lazım. Yani bunu son 2 hafta kala uygulayayım derseniz bir karışıklık olur. O yüzden bunu şimdiden izleyip bundan sonraki tüm çözeceğiniz denemeleri bu anlattıklarıma göre çözmenizde büyük fayda olacağını düşünüyorum ben. Şimdi başlayalım. Genel kültür, genel yetenek denemesi nasıl çözülür? Tabii bu anlatacağım şeylere turlama tekniği diye bir şey diyorlar. Bu da kabul edilebilir. Ben çok izledim bunları. Fakat yani zaten ben böyle çözüyormuşum. Şimdi bu denemenin nasıl çözüleceğini ben anlatıyorum şimdi size. Şimdi öncelikle genel kültür, genel yetenek denemesi geldiği zaman öncelikle Türkçe kısmından başlayacağız. Öncelikle bir Türkçeyi bitireceğiz. Şimdi Türkçe'ye başladıktan itibaren hani böyle çok fazla bilmediğiniz bir soru olursa, atıyorum dil bilgisi bilmiyorsunuz. Yanına bir yuvarlak atıp boş bırakın geçin. O daha sonra dönersiniz. Yani bilmediğiniz bir şey varsa onu yuvarlak içine alıp geçin. Ama paragrafta hani böyle iki şık arasında kalıyorsanız o anda bir şıkkı işaretleyin, öyle yuvarlak atın. Ona tekrar bakarsınız. Çünkü yani hiç işaretlemezsiniz, hani sonradan dönersiniz o iki şık arasında kaldığınız paragraf sorusuna daha farklı anlamlar çıkar ve büyük ihtimalle yanlış olana iter sizi. O yüzden o ilk okuduğunuzda sizin aklınıza ne geliyorsa paragraf sorularını onu işaretleyin. Ama dil bilgisi sorularını bilmiyorsanız bir yuvarlak atıp diğer sorulara geçin. Ve böylelikle ilk 26 veya 27 soruyu bitireceğiz Türkçe'de. Bunu bitirdikten sonra sözel mantık kısmı gelecek. O sözel mantık kısmıyla mutlaka uğraşın. Çünkü bazen sözel mantık sorularını hani ilk başta göremeyebiliyoruz. Yani hani bir şey eksik yazıyoruz, hani bir şeye atlıyoruz. Çok uğraştırıcı olabiliyor. O yüzden bir kere uğraşın. O bir kere uğraştığınız zaman yaparsanız yapın. Eğer yapamadıysanız yani gidip de o soruyla 15 dakika boyunca uğraşmayın. 5 dakika uğraşın. Sonuç çıkmıyorsa ona da yuvarlak atıp tekrar geri dönersiniz. Daha sonra matematiğe geçmiyoruz. Nereye geçtik? Genel kültür kısmına geçtik. Genel kültür kısmında da aynı şekilde işte tarihten normal sırayla başlayıp sona kadar gidiyoruz. Bilmediğimiz olursa hiç bilgimiz yok. Yuvarlak atıp bırakıyoruz. Şimdi böylece bunlar bitti. Bunlar bittikten sonra yine matematiğe geçmiyoruz. Türkçe'de yapamadığımız sorulara geçiyoruz. Türkçe'de yapamadığımız sorularda artık o ikinci dönüşümüzde artık neyse biliyorsak işaretliyoruz, bilmiyorsak boş bırakıp bir daha dönmeyeceğiz oraya. Sözel mantığa geldik. Sözel mantığı bu sefer şıkkı çıkarana kadar uğraşmamız lazım. O şıkkı çıkarana kadar o sözel mantık sorusuyla uğraşacağız. Yani çıkmıyorsa da çıkmıyordur. Yapacak bir şey yok.
O yüzden onu yani çok fazla uğraşmadan, yani gidip de bir 40 dakika uğraşmadan ama yani sonucu bulmaya yönelik çalışıyoruz sözel mantık sorusuyla. Çıkıyorsa cevap işaretliyoruz. Türkçe kısmını bu sayede kapattık. Daha sonra tekrar genel kültür kısmına geçiyoruz. Genel kültür kısmında boşlarımız neyse onları işaretliyoruz ve genel kültür kısmında kapatıyoruz. Bundan sonra epey bir vaktimizin kalması lazım. Yani yarım saat olur, 40 dakika olur, 45 dakika olur, her neyse. Tüm vaktimizi sınavın sonuna kadar matematikle harcıyoruz. Yani gerekirse işte bazen x'i soruyorlar. Tüm şıkları deneyin. Yani bir net bir nettir. O yüzden o kalan tüm vakti matematikle harcıyoruz. Yani kaba taslak olarak şöyle yaptık. Türkçe ile başladık. Yapamadığımızı boş bıraktık. Tarih, coğrafya, vatandaşlık yapamadığımızı boş bıraktık. Tekrar Türkçe'ye döndük. Bu sefer Türkçeyi bitirdik. Genel kültür kısmına tekrar geçtik. Onları bitirdik. İki defa turladık. İki defa turladıktan sonra bitiriyoruz. Ve en sonunda matematiğe yoğunlaşıyoruz. Tüm kalan vaktimizi matematiğe harcıyoruz. Evet, bunu bitirdik. Genel kültür, genel yetenek kısmı böyle çözülmesi lazım. Daha sonra eğitim bilimlerine geçeceğiz. Eğitim bilimleri yine aynı şekil, yani 80 soru var. Bilemediğimizi boş bırakacağız. Bitireceğiz, geri döneceğiz. Bir tur daha açacağız. 80 sorudan sonra bir kez daha döneceğiz. Yani 3 kere turlanabilir. Yani çok bilmediğim bir şey, iki şık arasında kaldığım bir şey eğitim bilimlerinde yani yuvarlak at, geç. 80 soruyu tamamla, başa dön. Bir daha bir tur daha at, tekrar başa dön. Yani bu şekilde 3 turda eğitim bilimleri bitebilir. Daha sonra şimdi alanı anlatacağız. Alanın en önemli kısmı tabii ki de. Şimdi bunda alanda geçmeden önce şöyle söyleyeyim ben. Ben ÖSYM'nin yaptığı sınavda eğitim bilimlerinden ve alan bilgisinden erken çıktım. Yani bu turladım, turladım, bitirdim. Zamanım çok fazla arttı. Son 15 dakika kala kalmadan erken çıktım. Ama genel kültür ve genel yetenek kısmında çıkmadım. Çünkü tüm kalan vaktimi matematiğe harcadım. O yüzden genel kültür, genel yetenek kısmında bu dediğim taktiği uygulayın. Ve en sonunda da matematiğe mümkün olduğunca yüklenin. Yani neyi yapabiliyorsanız yapmaya çalışın. Yani ben o yüzden söylüyorum şimdi deneme çözerken matematiği atlamayın, matematiği boş geçmeyin, uğraşabildiğiniz kadar uğraşın. Çünkü gerçek sınavda da böyle yapacaksınız. Yani belki matematikten yapacağınız 3 net, 4 net sizi kurtaracaktır. Eğitim bilimlerini anlattım. Şimdi alan bilgisine geçtik. Alan bilgisinde yine baştan başlıyoruz. Alan bilgisinde şöyle yapın alan kısmında. İki şık arasında kalsanız bile bir soruda, yani B mi C mi, B mi C mi, orada kalsanız bile işaretleme yapmayın ilk turda. 1'den 75'e kadar bu şekilde gidin. Yani baktınız çok biliyorsunuz, yani ya B ya C, yani ikisi arasında kaldım, işaretleme yapmayın. Yuvarlak koyun, geçin. 75'e kadar bu şekilde bitirin. Daha sonra bir tur atın. Sonra bir tur daha atacağız. Yani bu 75'lik bitirdik, yuvarlakları koyduk. Bir kere daha tur atacağız.
75'e kadar gelin, bu sefer hani birazcık daha emin olacaksınız. Atıyorum 15 boş kaldı. Bu tekrar 75'e kadar geleceğinizde bir 7 boş kalacak. Sonra bir de baştan tekrar sona kadar gidin. Yani bu şekilde bir 3-4 defa turlayın alanı. Yani en sonunda artık boş neyse yapamıyorsanız, yani iki şık arasında kalıyorsanız, yani ben gerçek sınavda öyle yaptım. Yani çok eminseniz, yani biri %100 diyorsanız, daha yatkınsınız size, işaretleyin onu. Ama gidip de yani hiçbir şey bilmiyorsunuz soruda. Yani hiç duymadım ben bunu daha önce. Hiç aklıma gelmedi. Yani sanki bir yere hatırlıyorum ama yani 5 şık da bana çok farklı geliyor. Bunları işaretleme yapmayın. Bu şekilde 3-4 defa turladığınız zaman artık sınav bitmiş demektir. Ya ben gerçek sınavda bu şekilde bir 4-5 kere turladım. Yani birden 75'e kadar geldim. Bayağı boşum vardı. Bir 17-18 tane falan boşum vardı ilk başta. Daha sonra başa döndüm. Bir tur daha attım. İşte bu yarıya düştü. Bir tur daha attım. Yarıya düştü. Yani en sonunda bir 4 tane falan boşum kaldı. Bu 4 boştan bir 3 tanesini falan hiç aklımda değildi. Hani yani hatırlamıyordum şıkları. Yeni Türk Edebiyatı'nda özellikle. Ama dedim ki bu şık bana yakın geliyor sanki, işaretledim. Onlar da yanlış çıktı. Yani demek istediğim şu. İki şık arasında kaldıysanız, yani birisi daha yakın geliyorsa işaretleme yapın alanda. Ama 5 şıkta yani hiçbir yakın gelmiyor. Çok farklı şeyler. Ben bu eseri hiç duymadım diyorsanız o soruyu boş bırakın. Bu sizin daha da faydanıza olur. Bu şekilde alanı da bitirin. Yani bu şekilde yaparsanız netlerinize bir tık daha netleriniz artabilir. Yani çünkü ilk başta işaretlemeyeceksiniz. Baştan sona bir turlayacaksınız. Yani böyle 3-4 defa bu turlama yaptıktan sonra yani netleriniz birazcık daha artabilir. Yarından itibaren denemelerinizi bu tarzda çözmeye başlayın. Bu alışkanlık haline geldikten sonra zaten oturacak. Sınava kadar da böyle devam edin. Sınavda da böyle yaparsanız sizin açınızdan daha faydalı olur. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese başarılar diliyorum.